Geçtiğimiz pazar AKP'nin bir il danışma kurulu oldu. Orada il danışma kurulunda çıktı sayın mevkidaşım, aynı zamanda meslektaşım, bir dönemde 2014-2019 yıllarında Merkez Efendi Belediye Başkanı'nı yapan şahıs Sayın Subaşıoğlu çıktı, bizim birliğimizi, beraberliğimizi bozduğumuzu, kendi içimizde iktidar mücadelesi verdiğimizi ve iç kavgamızdan dolayı dışı zaten görmediğimizi söyledi. Kendisi görsün. Cumhuriyet Halk Partisi'nde asla ve kata kardeş kavgası olmaz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde olsa olsa kardeş kıskançlığı olur. Kardeş kıskançlığından öteye hiçbir şekilde ne kavgaya tahammülümüz vardır ne de kavga eden bir arkadaşımız vardır. Kavga etmeye çalışan da zaten bizden değil, sarayın soytarısıdır. Çıkıyorlar şu anda belediyelerimizde ki 18 belediye başkanımız şu anda içeride, yüzlerce bürokrat arkadaşlarımız, meclis üyelerimiz içeride. Şikayetten kendileri, şikayet edilen kendisi, takip eden kendileri diyor. Bunu da külliyen yalandır. Hiçbir Cumhuriyet Halk Partili hiçbir zaman harama el uzatmaz, uzatmamıştır da. Sayın İmamoğlu hakkında 19 Mart'tan bu yana geçen 6 ay aşkın sürede hala iddianame yazılamamıştır. İddianame yazılamamanın tek nedeni de delikli metelik denecek kadar da bir yolsuzluğu bulamadıkları içindir. Ama şu anda Silivri zindanında esir tutulmaktadır, tutsak tutulmaktadır. Onun için de mücadelemizi hiçbir zaman yılmadan devam edeceğiz arkadaşlar. Buradan Subaşıoğlu'na söylüyorum. Ey Subaşıoğlu, devletin bütün imkanlarını kullanarak daha düne kadar bu cumhuriyetin valisi dediğimiz devletin valilerini AKP'nin kuklası pozisyonuna getirerek bizimle yarışmaya kalkıyorsun. İstediğiniz kadar devletin imkanlarını kullanın. İstediğiniz kadar bakanlıklar sizin emrinizde olsun ki o bakanlıklar Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanı olmaktan çıkmışlardır. Sadece AKP'nin bakanıdırlar, AKP'nin valisidirler, AKP'nin kaymakamıdırlar. Maalesef birçok savcımız da yargıcımız da şu anda AKP'nin yargısına hizmet etmektedir. Bütün bunların karşısında dimdik durmaya devam edeceğiz. Muhammed Subaşıoğlu haklıdır eleştirisinde şunda. Çünkü anketleri gün be gün nasıl biz genel merkezimizden takip ediyorsak onlar da kendi genel merkezlerinden görmektedirler ve her geçen gün eridiklerini kendileri de bilmektedir. O yüzden de çamurat izi kalsın politikasını uygulamaya başlamışlardır. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne çamur yapışmaz. O çamur onların ellerinde, yarın da yüzlerinde ve kafalarında olacaktır o çamur. O yüzden hiç kimseden bir korkumuz ve kuşkumuz yok. Tüm belediyelerimizle, Denizli'de 15 ilçe belediyemiz, bir büyükşehir belediyemizle halka hizmete devam ediyoruz. En son yapılan ankette Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönettiği Denizli Büyükşehir Belediyesi'nde memnuniyet anketi 70'leri geçmiş ve rekor kırmıştır. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısıdır arkadaşlar. Ve Sayın Subaşıoğlu, sen burayı bizi kaşımayı hiç düşünme. İstediğin kadar kaşı, basınınla kaşı. Devlet adamları dediğimiz o şu anda koltuğu işgal edilen işgalcilerle kaşı, savcınla kaşı, hakiminle kaşı, kaymakamınla, valinle kaşı, buradan sana ekmek çıkmaz. Sana da buradan bir tavsiyede bulunuyorum. Sen Denizli AKP atanmış il başkanısın. Kongrelerinizi usulen yaptığınız, 10 gün önce kendinize açılan tebrik telefonlarını kabul ettiğiniz sarayın bir atamazsın sen de. Asla milletin iradesini yansıtmıyorsun. Ama naçizane bir tavsiyem var. O da kendisine şudur. Merkez Efendi Belediye Başkanı değilsin. Senin hizmetlerini, kimliğini, kişiliğini ve yaptığını bu Merkez Efendi halkı beğenmedi. Seni çırak çıkardı. Kenarda bir dur dedi. Önce haddini bileceksin. Senden sonra seçilen Sayın Belediye Başkanımız Şeniz Doğan ikinci kez rekor bir oyla tekrar seçilmiştir ve demişlerdir ki bizi yönetecek belediye başkanımız Sayın Şeniz Doğan'dır demişlerdir. Sen bunun altında ezildiğin farkındayım. Sen buradan egonu tatmin etmeye çalıştığın farkındayım. Ama buradan sana ekmek emin ol çıkmaz. Madem iktidarı temsil eden il başkanıysan, aha da şehrimizde 1 milyon 50 binlik Denizli şehrimizde haftada 3-4 intihar vakaları var. Dön, bunlar neden oluyor? Bunlara bir bak. Emekli geçinemiyor, açlık sınırında altında sefalet bir hayat sürüyor, ona bak. Emekçi kardeşlerimize verdiğiniz asgari ücretle kuru ekmeğe muhtaç edilmiş, ona bir bak. Her hafta Denizli'de 3-4 tane büyük firmamız konkordato ilan ediyor, iflas ediyor. Orada çalışan insanlar kıdem tazminatlarını da alamadan işsiz kalıyor, açsız kalıyor. Dön ona bir bak. Onlara söyleyecek bir sözün varsa gel 24 saat seninle konuşalım.
Ama oraya kalkıp da valiyi kullanarak birini sağına, tarım il müdürünü kullanarak birini soluna alarak böyle bir siyaset yapıyorsan biz bu siyasette yokuz. Sayın Nihat Zeybekçi'ye de şunu söylüyorum. Çıktınız İl Danışma Kurulu'nda saçma sapan kafanızda uydurduğunuz bazı şeyleri orada anlattınız. Orada dinleyen arkadaşlarım, ya el insaf, el vicdan, el merhamet diyorum. Ya alkışlanacak şey var, alkışlanmayacak şey var. Sayın Zeybekçi, bu şehrin belediye başkanlığını yaptınız. Bu şehrin milletvekilliğini yaptınız, bakanlığını yaptınız. Yaptınız da bu şehre ne yaptınız bunu sorarlar. Öncelikle şu sebepsiz zenginleşmenizin hesabını emin olun sizden soracağız. Burnunuzdan fitil fitil getireceğiz. Buradaki birçok insan gibi ben de köyden geldim. Bu kadar kısa sürede siyasi zenginleşmeye sebep olan, bakın hepsini biliyoruz. Hepsini biliyoruz. İzmir asfaltındaki Simpaş'ını da biliyoruz. Göveçlik'teki Gipsan'ı da biliyoruz. Pamukkale sınırları içerisindeki arsanızı da biliyoruz. Köprülü kavşaklarda neler oldu bitti emin olun bunları da biliyoruz. Şu anda iş yerinizin oradaki plazadaki durumunuzu da biliyoruz. Biliyoruz da niye işlem yapmıyoruz? Buyurun, Büyükşehir'de verdiğimiz dosyaların hiçbir savcı kapağını açmadı, açtırılmıyor. Ama gün gelecek, bizim devri iktidarımızda Cumhuriyet'in savcılarıyla, Cumhuriyet'in yargıçlarıyla bu fakirin, fukaranın, garibin, gurabanın yediğiniz her kuruşun hesabını sizden soracağız Sayın Zeybekçi. Bunu öncelikle bilinmesini isterim. Parti içindeki çekişmelerinizden ve kabine değişikliğindeki bakan olma umudunuza amenna, saygım var. Fakat bunlara Denizli halkını meze yapmaya sizin hakkınız asla ve kata yok. Unutuldunuz. Elinizdeki belediyelerin yerel yönetimlerde tamamını kaybettiniz. Şimdi yeniden var olmaya çalışıyorsunuz. Ama şunu bilin ki bırakın bu belediyeleri, elinizdeki o iç ilçe belediyesinde 2029'da alacağımızdan hiç kimsenin bir şüphesi olmasın. Çünkü Denizli halkı sosyal demokrat belediyeciliği tanıdı, gördü ve sosyal demokrat belediyeciliği biz istesek de bu saatten sonra bırakmaz. O yüzden kalkmış hafif içki verdiğimiz belediyenin 3 tesisini diline dolamış. Sayın Zeybekçi'ye buradan açık davetimdir. Gelin sizinle bir Acıpayam asfaltını gezelim.
Çamlık'ı gezelim. Bir de yürüyüş yolu diye adlandırdığımız daha önce şehit öğretmen Yusuf Batur ismi varken sizin döneminizde, sizin ısrarınızla şehit öğretmen Yusuf Batur'un ismi kaldırdığınız o caddeyi bir gezelim. O caddeyi bir gezelim ve içkili mekanlara bir uğrayalım. Hem de her türlü en ağır alkollü içkilerin verildiği mekanlara bir uğrayalım. Bunlardan hiçbir tanesini Merkez Efendi, Pamukkale ya da Büyükşehir Belediyesi vermiş mi? Yoksa bu ruhsatların tamamını turizm belgesi adı altında sizin bakanlığınız mı vermiş? Önce bunun bir hesabını verin. Denizli'de atıyorum 300 tane alkollü mekan varsa 295 tanesini bakanlığınız verdi. Ha, o bakanlık bizim değil, Çibuti Cumhuriyeti'nin bakanlığı diyorsanız o ayrı. Ama Turizm Bakanlığı bu iktidarın bakanlığıysa ve buradaki alkollü mekanların %98 ruhsatını onlar verdiyse insan biraz o cümleyi ederken utanır. Emin olun utanır. Utanır, ar eder ve bu cümleyi etmekten geri durur. Ama maalesef yüzleri kösele olmuş, utanma duygusunu bırakmış, her şeye doların yeşiliyle bakan bu arkadaşlar maalesef suçlamakta üstlerine yok. Her türlü olumsuzluğu iki şeye atıyorlar. Ya kendi deyimlere CHP ya da dış güçler. Dış güçlere gidip el pençe divan durduğunuzu, o yıkılmaz kale Cumhuriyet Halk Partisi'nde yıkma için neler yaptığınızın emin olun bu halk farkında. En son Sayın Zeybekçi çok hoşuma gitmişti. Şöyle bir laf etmişti. Denizli Büyükşehir Belediyesi'nde hırsızlık olduğu söyleniyor. Yolsuzluk olduğu söyleniyor. Her kimin ki midesine zerre lokma, haram lokma, zerresi girdiyse haram lokmanın benim yol arkadaşlarımdan gelin hesabını birlikte soralım dedi. Umutlandım. Belki benim saflığım. Belki de parantez içinde salaklandım. Ne güzel dedim ya. Adam yolsuzluğa, hırsızlığa karşı dosyaları adliyede olduğunu söyledik. Ve bu cümleyi söylerken aynen şunu söyledi kendisi. Getirin bu dosyaları, Adalet Bakanlığı'na gidelim dedi. Maliye Bakanlığı'na gidelim dedi. Çevre Şehirciliğe gidelim dedi. MASAK'ı ortak edelim bu işe. Bunlardan hesabını soralım. Takipçisi de ben olacağım dedi. Dosyaları çıkardık koyduk. Aynı Zeybekçi bu sefer başka bir toplantıda beni göreve davet ediyorlar. Bunların hesabını sor diyorlar. Savcı bundan kapak açmıyor, uğraş diyorlar. Bu suçtur diyor. Beni bu şekilde göreve çağıramazsınız diyor.
Burada bağımsız bir yargı var. Bağımsız yargının işi bu diyor. E dün öyle demiyordun. Sıkışınca bugün böyle diyen. Sıkışınca 180 derece dönebilen kabiliyetiniz var. Bunu gördük. Buradan gene sesleniyorum. Her zaman seslendiğim gibi. A bu kadar şerefin, a bu kadar namusun, a bu kadar onurun varsa ve a bu kadar da sözünün arkasında durma niyetin varsa gel bu hesabı soralım. Kim ki Cumhuriyet Halk Partili böyle bir şey yaptıysa onun da hesabını soralım. Ama gelip bunu sormuyorsan, gelip bunu araştırmaktan vazgeçiyorsan, yok yargı bağımsızdır, maliye bağımsızdır diyorsan, birinci söyleminin tam tersi, o zaman benim size ahlaken, onursal olarak, şeref olarak olumsuz çok şey söyleme hakkım doğar.